Başlangıcından bu yana S C P Vakfı beş binden fazla anormal nesneyi tespit etti, etkisizleştirdi veya kontrolüne aldı. Bunların arasında tehlikeli, neredeyse yenilmez yaratıklar var. Yine de diğer nesneler insanlık için bir risk oluşturmuyor, en azından henüz. Öklit sınıfı daha ileri çalışmaları ile ilgi çekiyor. Bu sınıf özellikleri ve davranışları henüz tam bilinmeyen nesneleri içerir. Ayrıntılı çalışmadan sonra bu nesneler ya güvenli sınıfa indirilir ya da keter sınıfına yükseltilir. Öklitleri incelemenin temel nedeni yeteneklerini ve özelliklerini vakfa veya insanlığa fayda sağlayacak şekilde kullanma olasılığını belirlemektir. Bunlardan biri S C P on otuz üç veya otuz üç saniyelik adamdır. İlk olarak New York'ta bir sokakta göründü. S C P on otuz üç ile ilgili başka bir referans bulunamadı. Bir nesneye herhangi bir referans bulunamadığında bu genelde vakfın nesneyi ilk görünümünden sonra etkisiz hale getirdiğine veya bir nesnenin önceki tezahürlerinin tanıklarının elendiğine işarettir. Görgü tanıklarının ifadelerine göre sokağın ortasında bir adam ortaya çıkıyor. Çevresine tepki vermiyor, ne arabalara, ne insanlara, ne de diğer nesnelere. S C P on otuz üç beyaz bir erkektir. Bu onun Avrupa'dan, muhtemelen Orta Doğu'dan veya Kuzey Afrika'dan olduğunu gösteriyor. Tipik bir orta yaşlı kel adamdan farkı yok. Yaklaşık bir doksan boylarında. Saç ve göz rengi de dahil ayırt edici bir özelliği kamuoyuna açıklanmadı. otuz üç saniyelik adamın gözlemi, davranışının ayrıntılarını saniye saniye incelememizi sağladı. otuz üç saniye süren bir zaman döngüsünde var olduğunu biliyoruz. Takım elbise giyiyor, pantolon ve ceket ve bir evrak çantası taşıyor. Aynı eylemleri sürekli tekrarlıyor. Her döngünün sonunda ölüyor. otuz üç saniyelik adam cisimleştikten hemen sonra her on adımda bir saatine bakarak ileri yürümeye başlıyor. Zaman döngüsünün ilk on saniyesinde otuz adım atmayı başarıyor. Sonraki beş saniye içinde nesne şu eylemleri gerçekleştiriyor. Yürümeyi bırakıyor, sonra yere diz çöküyor, çantasını açıyor. Üzerinde tanımlanamayan bir pul bulunan zarf çıkarıyor. Adam zarftan kablo, asimetrik şifre sıfır U U T beş L M sıfır sıfır iki iki, birini kızdıralım fırlatalım yazılı bir kağıt parçası çıkarıyor. Nesne çantasından ön ödemeli bir cep telefonu çıkarıyor. Telefonun markası açıklanmadı. Cihaz kısa mesaj gönderip alabiliyor ve arama yapabiliyor. Döngünün on beşinci ve yirmi birinci saniyeleri arasında otuz üç saniyelik adam cep telefonunu kullanıyor. Telegram'dan alfa sayısal kodlu bir mesaj gönderiyor. Mesajın Avustralya telefonuna gönderildiğini biliyoruz çünkü numara sıfır dört yüz dört ile başlıyor. Numara güvenlik gerekçesiyle açıklanmadı ancak numaranın şu anda bir cep telefonuna atanmadığı belirlendi. Adam yirmi birinci saniyede zarfı ve telefonu evrak çantasına geri koyuyor. Sonra S C P on otuz üç önündeki bir noktaya dikkatle bakmaya başlıyor. yirmi beşinci saniyede muhtemelen istediği bir şey görüyor, gülümseyip kıkırdıyor.
Bunlar bir şeyin görüşünü engelleyip engellemediğine bakılmaksızın yirmi sekiz saniyede gerçekleşiyor. yirmi sekizinci saniyede adamın vücudu üç metre geriye fırlıyor ve acı içinde çığlık atmaya başlıyor. Gözlerinin hemen önünde eti kemiklerinden koparılıyor, etrafta uçuyor ve içi parçalanıyor. Korkunç ölümünden hemen sonra başlangıçta cisimleştiği yerde yeniden ortaya çıkıyor. Bu döngü her otuz üç saniyede bir kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla nesnenin adı otuz üç saniyelik adam oluyor. S C P Vakfı personeli olayın tanıklarıyla görüştü. Görünüşe göre yakınlarda bulunanlar güçlü bir ışık parlamasıyla kör olmuştu. Ayrıca yaklaşık iki saniye süren televizyon paraziti gibi yüksek bir ses duymuşlar. Yaygın paniği önlemek için vakıf A sınıfı unutkanlık kullanmak zorunda kaldı. Bu programlanabilir bir unutkanlık durumudur. Bir kişinin anılarını otuz dakika öncesinden iki gün öncesine kadar silebiliyor. Bu nedenle tanıklardan nesne hakkında daha fazla bilgi almak imkansızdır. Ayrıca medyaya olayla ilgili yanlış bilgi verildi. S C P on otuz üçün vücudunun birkaç saniyede parçalandığı göz önüne alındığında büyük miktarda radyasyon aldığı varsayılabilir. bir buçuk megaton gücünde bir nükleer patlama söz konusu nesne merkezine yakın olduğu sürece benzer bir etki yaratır. Böyle bir patlama dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Nagasaki'ye atılan bombadan yetmiş bir kat daha güçlü olacaktır. bir buçuk megaton T N T'de bulunan enerji, ortalama bir Amerikan evini yaklaşık yüz elli dört bin beş yüz yıl boyunca çalıştırmak için yeterli olacaktır. İlk inceleme nesnenin cisimleştiği alanda yüksek enerjili gama, nötron ve X ışını emisyonları gösterdi. Saatte yaklaşık on beş bin sievert dünyadaki tüm organizmalar için ölümcüldür. Sievert, biyolojik dokunun maruz kaldığı enerji seviyesini ölçmek için kullanılır. Bu durumda bir sievert, bir kilo vücudun emdiği enerji miktarına eşittir. Bu da bir gri gama radyasyonuna eşdeğerdir. Şimdiye kadar kaydedilen en yüksek radyasyon Japonya'daki Fukushima bir reaktörünün patlamasından sonra saatte bin milisievert oldu. Bir kişinin radyasyon hastalığına yakalanması için reaktörün yakınında sadece on sekiz dakika geçirmesi yetiyordu. otuz üç saniyelik adam zaman döngüsünde doğaüstü bir yetenek göstermediğinden belki onu ölümden kurtarabilirdik. Bu durumda zaman döngüsü bozulacak ve S C P on otuz üçten gelen herhangi bir tehdit etkisiz hale getirilecekti. Bunu yapmak için nesne radyasyondan korunmalıydı. Örneğin zaman döngüsünün yirmi sekizinci saniyesine kadar ona bir doz radyo koruyucu enjekte edilebilirdi. Ama muhtemelen işe yaramayacaktı. Bilinen radyo koruyucular yalnız kısa süreli ve düşük dozlu maruz kalmalarda işe yarar. Ayrıca Vladikavkaz Bilim Merkezi R A S'ın NASA ile ortaklaşa icat ettiği deneysel bir antiradyasyon aşısı da var. Fukushima bir nükleer kazasının tasfiye görevlilerinde test edildi. Ancak aşının etkileri etkinliği yalnızca ölümcül radyasyon dozlarına karşı ölçülebildiği için Japonya'da tam olarak değerlendirilemedi. Ayrıca önleyici tedbir olarak etkinliği sorgulanabilir. Aşının geliştiricilerinden biri radyasyona maruz kalmadan önce kullanmanın serçelere ateş etmek gibi olacağını söyledi. otuz üç saniyelik adamın zaman döngüsünü kırmak davranışını değiştirerek de sağlanabilir. Ancak S C P on otuz üç durma niyeti göstermeden her engeli yolundan itiyor. Ayrıca onunla temas kurma girişimlerine tepki göstermiyor. S C P on otuz üçü öldürmek de herhangi bir sonuç vermeyecektir. Çünkü nesne istese de istemese de zaman döngüsü devam ediyor ve öldükten sonra canlı olarak orijinal cisimleşme noktasına dönüyor.
Nesnenin bilinen tek tehlikesi ölümcül derecede yüksek radyoaktivitesidir ve nesne cisimleşme noktasından ölüm noktasına kadar otuz adımdan oluşan kesin bir sınırlı alanda var oluyor. bir doksan üç boyundaki bir erkeğin yetmiş dokuz santim uzunluğunda bir adım olduğunu biliyoruz. Böylelikle S C P on otuz üç, otuz adımında yaklaşık yirmi üç metre yetmiş santimetre gitmeyi başarır. Nesneyi yakalamak ve daha fazla incelemek için bir tuzak icat edildi. Yeterli uzunlukta bir konteyner. Böylece konteynerin içinde kalırken döngüsüne devam edebilirdi. İnsanları radyasyondan korumak için konteyner kurşun plakalarla kaplandı. S C P on otuz üç daha sonra bu konteynerde vakıf binasına nakledildi. Nesne belirli bir tehdit oluşturmadığından Öklit olarak sınıflandırıldı ve depolama tesislerinden birine yerleştirildi. Bu güvenli evler hem etkin olmayan anormal hem de otonom etkileşim riski taşımayan nesnelerin uzun süreli depolanmasında kullanılıyor. Nesnenin yüksek radyoaktivitesi nedeniyle onu gözaltında tutmak birçok Öklit'teki gibi özel koşullar gerektiriyor. Standart on beşe beş metrelik bir oda özellikle S C P on otuz üç için dönüştürüldü. Çevresine beş metre kalınlığında kurşun duvarlar yerleştirildi. Böyle bir engelin üstesinden gelemeyen otuz üç saniyelik adam her zamanki döngüsüne devam etti. Ancak adımlarının uzunluğunu yarıya indirdi. S C P on otuz üç daha ileri çalışmalar için çok ilgi çekiyor. Çünkü onunla ilişkili bazı olaylar uzay zamanımızın dışında yer alıyor. Onu incelemenin önündeki ana engeller yüksek radyoaktivitesi ve sınırlı gözlem süresidir. S C P on otuz üçün odasına giren çalışanların büyük ve rahatsız edici A seviyesi koruyucu giysiler giymeleri gerekmekte. otuz üç saniyelik adamla temas için özel olarak tasarlandı. Döngüsünü tekrar etmeden önce nesneyi yalnızca otuz üç saniye izleyebiliyorsunuz. S C P on otuz üçün otuz üç saniyelik döngüsü videoya kaydedildi ve sonra uzmanlar tarafından ayrıntılı olarak incelendi. Bilim insanları nesnenin orijinal hareket döngüsünden önemli bir sapma bulamadı. Dahası görüş alanımızın dışında olup bitenlere ışık tutacak bir şey görmedi. Onunla iletişim kurmak imkansız olduğundan konuşup konuşamayacağı ya da hangi düzeyde zekaya sahip olduğu bilinmemekte. Muhtemelen S C P on otuz üç bir telefonu nasıl kullanacağını ve bir yazıyı nasıl okuyacağını bildiği için yeterince zeki bir kişi. Ayrıca mesaj gönderdiği Avustralya telefon numarasının kimseye verilmemiş olması da ilginç. Bu numaranın henüz kullanımda olmadığı görülüyor. Yani otuz üç saniyelik adam gelecekten gelmiş olabilir. Onunla zaman döngüsüne yakalanan giysiler, çanta ve diğer nesneler de orijinal konumlarına dönüyor. Eşyalardan örnekler almaya yönelik girişimler başarısız oldu. Bu kendi uzay zaman koşullarımız tarafından engellenmekte. Bu nedenle alınan giysi örneğinin döngü yeniden başladığında kaybolup kaybolmayacağını veya basitçe kopyalanacak mı bilmiyoruz. S C P on otuz üçe eklenen herhangi bir öğe, döngü yeniden başladığında iz bırakmadan kaybolabilir. Döngünün sonunda patlama meydana geldiğinde her şeyle birlikte bunların da yok edilmesi mümkün. Nesnenin varlığının bu yönü de büyük ilgi görüyor. Zaman döngüsünün şu an erişilemeyen kısmının sonunda kendi uzay zamanımıza geçme şansı var. Böyle bir durumda vakıf her otuz üç saniyede bir, bir buçuk megaton kapasiteli nükleer patlamanın sonuçlarıyla uğraşmak zorunda kalacak.
Son gözlemlerden biri sırasında vakıf uzmanları otuz üç saniyelik adamın ölümünden önce bir deri örneği almayı başardı. Bilim insanları sonsuz radyasyona maruz kalmanın D N A'sını etkileyip etkilemediğini veya başlangıca orijinal genetik formunda dönüp dönmediğini belirlemek istiyor. Bazı bilimciler nesnenin insan olmadığını öne sürüyor. Bazıları insan şeklini almış bir insansı olduğuna veya geleceğin biyoteknolojik uygarlığının temsilcisi olduğuna inanıyor. Vakfın araştırma departmanının diğer çalışanları D N A'sının her öldüğünde değiştiğine ve sonunda bilinmeyen sayıda genetik mutasyonun ardından tamamen farklı bir yaratığa dönüşeceğini öne sürüyorlar. otuz üç saniyelik adam insanlık için potansiyel bir tehdittir. Eğer tipik eylemleri değişirse veya kaçmaya çalışırsa. Bu nedenle S C P on otuz üçün hücresinde yedi yirmi dört güvenlik görevlisi bulunmaktadır. Kaçmaya çalışırsa veya davranışı değişirse protokol gereği destek geliyor. Yedek birimde sekiz muhafız var. Hepsi ağ atma cihazıyla donatılmış, otomatik SCAR-L dahil özel dört M K üç muhafaza kitleri taşıyor. Ayrıca iki sersemletme bombası ve bir M altmış yedi el bombası da dahil. Bu cephanenin otuz üç saniyelik adama karşı ne kadar etkili olacağı bilinmiyor. Çünkü şu ana dek davranışları sabit kaldı. Ancak bir ihtimal nesnenin öngörülemeyen özellikler ve yetenekler sergilemesi mümkün. otuz üç saniyelik adamın gizemini nasıl çözeceğimiz konusunda bir fikriniz varsa aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Ve bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve bir sonraki bölümü kaçırmayın.